Saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Bugün burada, bu güzel mekanda sizlerle birlikte olmak, Hazreti Mevlâna'nın ahirete irtihalinin yedi yüz ellinci yıl dönümünde onu anmak ve anlamaya çalışmak programında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet, büyük bir şeref duyuyorum. Aslında Mevlâna ile ilgili ne zaman konuşsak, Konya'ya hatta ne zaman gelsek, Hazreti Mevlâna'nın öğretisinden yeni bir şeyler görmek, Hazreti Mevlâna ile ilgili yeni bir takım gerçeklere ulaşmak bizlere nasip oluyor. Onun için Konya'ya gelmek ve Mevlâna ihtifallerinde bir arada olmak, sadece bir etkinliğe katılmak ya da sadece bir turistik seyahat etmenin ötesinde insanın başta kendi içine doğru olmak üzere yaratılışın sırrına doğru seyahat etmesi demektir. Onun için ben şahsen her geldiğimizde başka bir şey görmeyi, her geldiğimizde başka bir konuya muttali olmayı görüyorum ve bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle çok fazla konuşmak yerine bu akşam sizlerle bir iki hususu paylaşmak isterim. Bunlardan birisi Şeb-i Arûs, yani yaratıcıya kavuşma, yani sevgiliye kavuşma olarak adlandırdığı Hazreti Mevlâna'nın ölüm gecesi. Bu bize aslında hayatla memat arasında bir çizgiden öte, bir perdeden öte bir şey olmadığını açıkça gösteriyor. Yani insan için hayat ne kadar öne, olağansa aynı şekilde ölüm de o kadar olağandır. Onun için tarih boyunca ariflerin, abidlerin ve salihlerin vefatı onların bu dünyadan göçüp gitmesi anlamına değil, aynı zamanda bu dünyada izlerini ve seslerini bırakması anlamında telakki edilmiştir. Bugün de bize her vesileyle abidlerin, ariflerin, salihlerin nasıl bu dünyadan öte dünyayı bir kapıyı açarak gittikleri gibi, nasıl bir perdeyi çekerek yandaki tarafa geçtikleri gibi, bugün de bize Allah'ın sevdiği ve Allah'ın sev- Allah'ı seven kulların bize aynı şeyi öğrettiğini görüyoruz. Her şeyden evvel her akşam televizyonları açtığımızda, hem de iki bin yirmi üç yılında dünyanın şahit olduğu tarih boyunca en büyük vahşetlerden birisine muhatap olan Filistin halkının nasıl gülerek ölümü karşıladıklarını, nasıl ufacık evlatlarını Rablerine şehit olarak verirken nasıl bir sevinç içerisinde, nasıl bir anlayış içerisinde olduklarını görüyoruz.
Bu tam manasıyla Şeb-i Arus'un bugün de yaşanması anlamına geliyor. Ve bu anlamda Mevlâna'nın bize öğrettiği hayatla memat arasında bir mesafe olmadığı, hayatla mematın yani hayatla ölümün iç içe olduğu gerçeğini, asıl olanın öte tarafta ebedi rızıklarla mükafatlandırılmak olduğunu bize öğretiyor. Dolayısıyla Şeb-i Arus'tan bu dersi almak mecburiyetindeyiz bir. İkincisi, aslında Mevlâna gel buraya diyerek insanlara kapıyı açıyor, gönlünü açıyor, aslında insanlara zihnini açıyor. Ve yedi yüz elli senedir insanlar Konya'ya her seferinde bu çağrıya uyarak geliyor. Aslında bu hakkın, hakikatin, insani olanın çağrısıdır. Bu aslında insana değer veren bir sesin çağrısıdır. Bugün insanları renklerine, ırklarına, sınıflarına, cinsiyetlerine göre ayırarak insanlar arasında bir hiyerarşi oluşturanlara inat, Hazreti Mevlâna ve onun sahip olduğu gelenek İrfan Mektebi insanı Hazreti İnsan olarak görmeyi bize öğretiyor. Yani kim olursan gel manası, sen bir Hazreti insansın, kim olursan ol Allah'ın yoluna gitmeye namzetsin, layıksın diyerek insanlara gönlünü, kapılarını ve zihinlerini açıyor. İkinci olarak her Şeb-i Arûs töreninde öğrendiğimiz şey, insanı ayırt etmeden, insanı bir hiyerarşi içerisinde görmeden her bir Allah kulunu Hazreti İnsan olarak görebilme becerisini kazanmaktır. Allah hepimize, bütün insanları ayrım gözetmeksizin Allah'ın yaratılışta eş kulları olarak görmeyi nasip etsin. Bu anlamda insanlık aleminin ortak çizgisi olan tevhidde, adalette ve hakkaniyette buluşmayı nasip etsin. Üçüncü olarak Hazreti Mevlâna'nın bize öğrettiği şey, aslında İrfan Mektebi'nin öğrettiği şey, insanların hakkı ve hakikati söylemekle açık bir şekilde, açık yüreklilikle görüşlerini ifade etmesidir. Bu çerçevede bu mektep aslında Anadolu'nun İslamlaşması ve İrfan Mektebi'nin kapılarının açılmasının bütün dünyaya ışık tutan en önemli meşalelerinden birisidir. Ta Sultan Alparslan Han'ın Anadolu'nun kapılarını Türk İslam yurdu olarak milletimize açtığı günlerden bu yana Bütün bu Anadolu coğrafyasının hamuru tam da bu değerlerle yoğrulmuştur. Cihat meydanları bile insanı Hazreti insan olan bir anlayışla yoğrulmuştur. Onun için ecdadımızda savaşın bile bir ahlakı vardır. İnsanların kim olursa olsun hepsine karşı muamelede bir edep, bir adab ve bir ahlak vardır. Bu hukuka sahip çıkmış olan bir milletin torunları olarak bugün insanlık aleminin yaşadığı bu fevkalade büyük hukuksuzluklar karşısında şunu ifade etmek isterim. Şurada Mevlâna Türbesi'nin hemen yanında bir tablo var. Az evvel de ifade edildiği için ben de bir kere daha bunu ifade etmek isterim. Anadolu dünyanın dört bir tarafına yayılmış üç kıtada çok sayıda Mevlevi dergahının olduğunu biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de az evvel ifade edilen Kudüs dergahıdır. Kudüs dergahı buraya bin iki yüz doksan kilometre uzaklıktadır. Ve asırlar boyunca İrfan Mektebi'nin en önemli öğretim merkezlerinden birisi olarak aktif bir şekilde çalışmıştır. Ne yazık ki uzunca bir süredir faaliyetlerini icra edemiyor. Değerli dostlar, Kudüs Mevlevi Hanesi Şeyh Cerrah Mahallesi'nde Mevleviye sokağıyla kesişen bir noktada yer alıyor ve ne yazık ki bugün dediğim gibi yeterince bilinmiyor ve hatta faaliyetlerini göstermiyor. Müsaade ederseniz şu tarihi menkıbeyi de sizlerle paylaşmak isterim. Kudüs Mevlevi Hanesi bize aslında Kudüs mücadelesinin Mevleviler bakımından da ne kadar önemli bir mücadele alanı olduğunu gösteren önemli bir örnektir. Konya Mevlevi Hanesi'nin postneşini olan zamanında Bekir Çelebi Ahmet Larendeli Ahmet Efendi'ye Bursa'da bir Mevlevi Hane kurması için tavsiyede bulunuyor. Ahmet Çelebi de diyor ki ben yaşlıyım, Bursa'ya gidemem. Artık orada yeni bir dergah açıp onu deruhte etmem, oradaki vazifeyi deruhte etmem mümkün değildir. Ama ona gördüğü bir rüya hatırlatılıyor. Ahmet Çelebi o olaydan birkaç sene evvel bir rüya görüyor. Gördüğü rüya bir gülistanda kendisine bir gül veriyorlar. O gülün kokusu hiç yok. Rüyasında kendisine deniyor ki o gülün kokusu Bursa şehrindedir. Çok yaşlı olmasına rağmen bu rüyanın verdiği ilhamla Bursa'ya gidiyor ve Bursa'da bilinen Bursa Mevlevi Hanesi'ni uzun yıllar orada çalışmasına, kendi vazifesini deruhte etmesine vesile oluyor.
Birinci Dünya Savaşı sırasında bu Bursa Mevlevi Hanesi'nin Mevlevileri yine Konya Mevlevi Hanesi'nin postnişini olan zatın çağrısı üzerine buraya geliyorlar ve buradan Mücahidin-i Mevleviye alayı denilen bir alay oluşturularak Hicaz'ın müdafası ve Kudüs'ün müdafası için o cepheye gönderiliyor ve tamamı Bursa Mevlevi Hanesi'nden olan altmış yedi Mevlevi dervişi Kudüs cephesinde şehit düşüyor. Değerli kardeşlerim, Kudüs neresi olur ve Kudüs'ün bizimle ne ilgisi vardır diyenler olursa onlara söyleyecek çok şeyimiz var. Ama şu örneği de sizlere bu akşam bir Mevlevi ayininde birlikte olduğumuz için hatırlatmak istiyorum. Mevle, Mücahidan, Mücahidin-i Mevleviye alayı Kudüs'ü savunan en önemli alaylardan birisidir. altmış yedi kişinin tamamı orada şehit oluyor ve Bursa Mevlevi Hanesi bundan dolayı kapanıyor. Allah'a çok şükür, belki tarihin garip bir tecellisi, tam da yedi Ekim'den bir gün evvel bu sene Bursa Mevlevi Hanesi yeniden açılarak bu şekilde yeniden icra faaliyet ediyor. Değerli dostlar, Hazreti Mevlana'dan insan olmayı, barışı, kardeşliği, dostluğu öğrendik. Ama aynı zamanda Hazreti Mevlana'nın ocağını yaktığı ve birçok büyüğümüzden el alarak bugünlere kadar gelen Anadolu irfanı da bize aynı zamanda mücahedeyi, mücadeleyi, savaş meydanlarında da insanlık onurunu ve hukukunu koruyarak hakkı ve hukuku korumayı öğretmiştir. Onun için diyoruz ki Kudüs cephesi, Filistin cephesi dün hiç yalnız kalmadı, bugün de yalnız kalmayacak, yarın da yalnız kalmayacaktır. Bugün Gazze'de ve Filistin'de taş taş üstüne bırakmayanları, baş baş üstüne bırakmayanları hatırlatırız ki Hazreti Mevlana'nın döneminde de Anadolu kıtası başta olmak üzere bütün bu coğrafyalarda bugünkü bu katliamcılara, bu katillere benzer Moğolların istilası vardı. Allah aşkına hangi biriniz Moğollardan birisinin ismini anıyorsunuz? Ama bütün insanlık Moğollara karşı insanlığı, vicdanı, ahlakı, fazileti öğreten Hazreti Mevlana'yı tanıyor, biliyor, anlıyor, bugün de anmaya devam ediyor.
Demem odur ki, ey Netanyahu ve çeteleri, biraz da bizim tarihimizden ders alın. Her insanı yaratılışta eşiniz olan Hazreti insan olarak görmeyi öğrenin. Eğer böyle yapmayacağız ve Moğol istilacıları gibi taş taş üstüne, baş baş üstüne bırakmayacağız derseniz size Hazreti Musa'nın kıssasını hatırlatırım. Hazreti Musa aynen sizin gibi, ola ki bir erkek çocuk doğar ve beni tahtımdan eder diyerek korkarak bütün erkek çocuklarını öldürüp hayattan koparmaya çalışıyordu. Ama ne oldu? Hazreti Musa'yı Firavun'un sarayında bizatihi Firavun besledi, büyüttü ve Firavun'un sarayında büyüyen Musa Firavun'un saltanatına son verdi. Dünyadaki haksızlıklara, adaletsizliklere son verdi. Hiç şüphesiz bu döneminde hem de bu canilerin elinde onların öldürmeye öldürdük zannettikleri, bitirdik zannettikleri bu insanların arasından nice Musa'lar çıkacak, nice Mevlana'lar çıkacak, nice hak dostları çıkacak, hakkı hakikati haykıracak ve hakkı alıp yere, yerden kaldıracaktır. İnşallah Anadolu topraklarından da hep kulağında Kudüs cephesinde ne olduğunu sürekli dinleyen bu aziz millette her zaman olduğu gibi bugün de Kudüs cephesinin yanında yer almaya çalışacak, gayret edecek ve Kudüs'te Allah'ın izniyle hakkın, hakikatin en yüce olduğu günleri en yakın zamanda hep beraber göreceğiz. Bu vesileyle bir kere daha bu İrfan Mektebi'nin büyük muallimi Hazreti Mevlana'yı saygıyla, hürmetle anıyorum. Mevlana dostlarına, hak aşıklarına hakkı tutup kaldıracak büyük bir kararlılıkla yeryüzünde hem hakikatin, hem irfanın, hem hikmetin, hem insanlığın yanında yer alacak bu sizin temsil ettiğiniz hak aşıklarına selam ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah uzun yıllar burada birlikte olmak ve Mevlana'nın öğretilerini sonraki nesillere aktarmak nasip olsun. Yeryüzünde haksızlık, zulüm ve adaletsizlik son bulsun. İslam'ın irfan mektebinin, hikmet mektebinin bize öğrettiği insanların eşitliği, ya yaratılışta eş ya da dinde kardeş olduğu o günleri bizlerin gayretleriyle görmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Hazreti Mevlana'ya hürmetlerimizi ve tazimlerimizi ifade ediyorum.